Selamünaleyküm değerli dostlar. Bugün malum havada güneş yok. Ee, invertörüm devre dışı kaldı. Bu arada da görmüş olduğunuz gibi akülerimi gölgeli bir havada, bulutlu bir havada e, yine güneş panellerinden şarj ediyor arkadaşlar. Şöyle izah edeyim. Bakınız. Şuradaki yanıp sönen lamba güneş panellerinden şarj ettiğini gösteriyor. Eğer bu lamba şu kısımda yanıp sönseydi şebeke ceryanından şarj ettiğini gösterecekti arkadaşlar. Bu konuda da bilginiz olsun diye böyle kısa bir video çektim. Teşekkür ediyorum İzlediğiniz için. Allah razı olsun. Hepinize hayırlı günler. Hoşça ve de dostça kalın.